Yapay Gündemde Bugün
Yapay Gündemde bugün sıra dışı bir konuyla karşınızdayız. Streaming platformları. Dijital çağın en büyük devrimlerinden biri olan streaming platformları yalnızca eğlence anlayışımızı değil, aynı zamanda kültürel algılarımızı da dönüştürüyor. Günümüzde tüm dünyadaki internet trafiğinin yaklaşık yüzde yirmisinin Netflix içeriklerine aktığı ifade ediliyor. Ancak Netflix'in gücü yalnızca izlenme rakamlarıyla sınırlı değil, aynı zamanda toplum üzerinde şekillendirici bir etkisi var. Peki Reha Hocam, bu etkiler tesadüfi mi yoksa belirli amaçlar doğrultusunda mı yönlendiriliyor? Sizce streaming platformları kültürel yönlendirme aracı mı?
Merhaba Aysu, umarım bu son programımız olmaz. Hadi başlayalım. Netflix'te sıkça gördüğümüz distopik hikayelerin ve kıyamet senaryolarının aslında gelecekte yaşanması olası büyük olaylara insanları alıştırma amaçlı olduğu teorisi oldukça popüler. Örneğin pandemi senaryoları. Pandemiden önce yayınlanan Contagion veya Pandemic gibi içerikler bir virüs salgınına karşı bireyleri ve toplumu psikolojik olarak hazırlamış olabilir. Nitekim Covid on dokuz pandemisi başladığında bu içeriklerin izlenme oranları rekor seviyelere ulaştı. Diğer bir örnek ise uzaylı karşılaşmaları, Stranger Things ve Another Life gibi yapımların hükümetlerin ve büyük şirketlerin uzaylılar hakkındaki olası açıklamalarına zemin hazırladığı iddia ediliyor. A B D hükümetinin iki bin yirmi üç yılında U F O'larla ilgili bazı belgeleri halka açık hale getirmesi bu tür teorilere güç katıyor. Yine başka bir örnek ise Kaos ve Yeni Dünya Düzeni. three percent ya da Snowpiercer gibi yapımlar, mevcut düzenin çöküşünü ve yerini alacak otoriter kast sistemine dayalı bir düzeni işliyor. Bunun Büyük Reset gibi tartışmalı teorilere dair bir bilinç oluşturmak için kullanıldığı öne sürülüyor.
Hocam, özellikle Netflix'in toplumu belirli bir doğrultuda yönlendirmek için fonlamalar aldığı söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bazı komplo teorisyenleri, buna ben de dahilim, Netflix'in aslında büyük hükümetler, istihbarat kurumları ya da çok uluslu şirketler tarafından gizlice fonlandığını iddia ediyor. Birkaç örnek verelim. C I A ve Hollywood işbirliği. Amerikan film ve dizi endüstrisinin C I A ve Pentagon gibi kurumlarla uzun süredir işbirliği yaptığı biliniyor. Örneğin Zero Dark Thirty gibi yapımların doğrudan bu kurumların desteğiyle hazırlandığı belgelenmiş durumda. Netflix'in de benzer bir şekilde bu tür işbirliklerinin modern yüzü olduğu iddia ediliyor.
Bir de dijital diktatörlük söz konusu. Teknolojik gözetim, sosyal medya manipülasyonu ve biyometrik takip gibi konuları işleyen yapımların aslında bireyleri bu tür teknolojilere karşı duyarsız hale getirdiği düşünülüyor. Örneğin The Social Dilemma gibi yapımlar bireyleri teknolojik gözetimin kaçınılmaz olduğu fikrine alıştırıyor olabilir.
Peki hocam, Netflix'in eşcinsel temalarına yer verme sıklığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet Aysu, bazı izleyiciler bu temaların sıradanlaşmasını pozitif bir gelişme olarak görse de bazıları bunun aile yapısını bozma ya da geleneksel toplum yapısını zayıflatma amacı taşıdığını iddia ediyor. Bazı yapımlarda L G B T Q plus temalarının hikayenin akışına katkıda bulunmadığı, yalnızca politika gereği eklendiği iddiaları var. Bunun toplumu, özellikle genç bireyleri belirli bir yöne çekmek için kullanılan bir yöntem olduğu savunuluyor. Özellikle gençlik dizilerinde L G B T Q plus bireylerin yaşam tarzlarının idealize edilmesi, bu yaşam biçimlerini tercih etmeyen bireylerin dışlanmasına yol açabileceği endişesiyle eleştiriliyor.
Sonuç olarak hocam, Netflix bir eğlence mi yoksa küresel yönlendirme mi?
Netflix'in algoritması yalnızca size uygun içerikleri göstermekle kalmıyor. Yani aynı zamanda düşünce biçiminizi yönlendirebilecek bir araç olarak da kullanılıyor olabilir. Netflix, modern toplumların hem en büyük eğlence kaynağı hem de en güçlü kültürel araçlarından biri haline geldi. Ancak bu güç aynı zamanda büyük bir sorumluluk ve manipülasyon potansiyelini de beraberinde getiriyor. İzleyiciler olarak bu içeriklerin sadece keyifli vakit geçirmek amacıyla üretilmediğini göz önünde bulundurmalı, eleştirel düşünme becerilerimizi kaybetmemeliyiz. Çünkü izlediğimiz her şey yalnızca zamanımızı değil, aynı zamanda düşüncelerimizi ve algılarımızı da şekillendiriyor olabilir.
Teşekkürler hocam. Gerçekliklerinizin yönlendirilmediği günler dilerim. Hoşça kalın.
Yapay gündemde bugün başlıyor.